otuz metre sonra yaya geçidi. Ehliyet önemli gençler. Öyle ehliyeti Türkiye'de almak kolay. Gel bir de burada. Oğlum tekrar niye ehliyet alıyoruz biz ya? Neyse. Bazen böyle yolda şey otobanda Türk tırı görüyorum, korna çalıyorum, deliriyoruz beraber. Bir tırcı çalıyor, bir ben çalıyorum. Bir tırcı çalıyor, bir ben çalıyorum. Tırcı değil de tır şoförü diyeyim. Tırcı biraz saçma oldu çünkü. Ondan sonra beraber bütün yolda böyle, bütün Almanya'nın böyle sesini sedasını mahvediyoruz yani ortalığı. Hop işte yaya geçidinin farkı. Arabalar bekliyor ve geçiyoruz. Ulan ne güzel kurallar var bazen be. Gerçi kuralın ucu bana dokununca çok rahatsız oluyorum, hiç sevmiyorum. Konu nereden nereye geldi yine ya? Soru şu. Senin problemi. Videoyu çekerken telefon çaldı. Sonra olanlar oldu. Ortalık bir karıştı. Bir türlü tekrar geri dönemedim videoya. Baya yarıda kaldı. Ne güzel de saçmalıyordum. Neyse şimdiki konu şu. <laughs> Deyip tekrar burada bir kesildi. Hayır hayır hayır. Öyle bir şey yok. Ee, konu şu. Senin e, mutsuzluğunun sebebi e, başkalarının hayali olabilir mi? Bu ne demek? Ya işte şükretmeyi öğreneceğiz ya. Bu mevzu bu. Yok yok şaka. Yani sadece şükürle de iş olmuyor. Hani şükür önemli tabii. Hani orada hani şükretmeyelim demiyorum. Ama halimizi kanıksamak ve burada ileriye gitmemek başka bir şey. Şükretmek <laughs> bence başka bir durum. Neyse şimdi konuya geri döndük. Şu anda bizim çok stresli bir konumumuz olduğunu düşünün. Hepimizin kendi hayatımızda ufak tefek işleri var. Hep, hepimizin sıkıntıları, hepimizin dertleri var. Doğal, çok doğal. Ama e, birazcık daha böyle tersten mühendislik. Türkçesi biraz saçma galiba bunun ya. Reverse engineering. Bu daha mı iyi? Neyse işte. Tersten mühendislik diyeyim. Türkçesi böyle olsun. Ulan hiçbir terim bilmeden literatüre yeni kelime sokmak ya da sokmaya çalışmak. Bunu çok güzel boyamışlar burada. Tamam. Tersten mühendisliğe geldik. Tersten mühendislikle geldik. Neye geldik şimdi? Dedik ki şuradan ben bir karşıya geçeyim. Tertemiz. Oh, yaya geçti falan yok. Neyse. Tersten mühendislikle geldik ve dedik ki tamam, şu anda bizim bir sıkıntımız, bir problemimiz var. Okeyiz abi bunlar. Hepimizin var. Ama diğer taraftan gerçekten bu başkasının hayali olabilir mi? Bir abi bana şey demişti. Daha önce de anlatmıştım size. Ee, tam yokluk ya da tam varlık yoktur demişti. Yaşam ve ölüm dışında. Şimdi bunlara geri döndüğümüzde Şu anda bizim yaşadığımız stresli hayat, bizim yaşadığımız sıkıntılar, bizim başımıza gelenler acaba başkası için gerçekten erişilmesi güç, başkası için bir rüya olabilir mi? Bu her durum için geçerli aslında baktığınızda. Yani total hayatınızı önünüze koyduğunuzda bile şu andaki durum pozitif yanlarına bakarak, negatif yanlarına bakarak değerlendirdiğinizde eğer önünüzde hala minnacık bile olsa bir pozitiflik bulabiliyorsanız, bunları birbirinden çıkartıyorsanız demedim bakın. Eğer minnacık da olsa bir pozitiflik bulabiliyorsanız hayatınızda, bunu dürüstçe bulabiliyorsanız ki mantıken her insan sağlığı, sıhhati yerinde, bu illa mükemmel olacak diye değil ama gerçekten yaşıyorsak her şey yolunda demektir. O yüzden bu yine tam yokluk ya da tam varlıktan aslında, varlığa dönüyor aslında. Eğer yaşıyorsak, eğer buradaysak, eğer varsak her şey yolunda. Burada diğer taraftan Allah Allah. Bütün arabalar böyle bir garip geliyor bana. Burada diğer taraftan çok fazla negatif şey olabilir. Tamam, hayatımız iyiye gidiyor ya da iyiye gitmiyor. İyiye gitme ihtimali var ya da yok olabilir. Buradaki durumda dikkat etmemiz gereken, bakmamız gereken şey gerçekten biz başkasının hayalini yaşıyor olabilir miyiz? Eğer bu sorunun cevabı evetse gerçekten her şey yolundadır. Bu başkalarına bakıp kendini mutlu etmek değil aslında. Sadece olduğumuz yeri anlamak için sorulmuş bir soru bu. Başkaları daha kötü durumda, daha kötü durumdaysa bundan mutlu olup olduğumuz yere şükredelimden bahsetmiyorum. Bundan dolayı başkalarına bakıp onların aslında yaşamak istediği hayat, erişmek istediği hayat eğer sizin hayatlarınızdan birisi ise bunun gerçekten değerini bilmemiz gerekiyor. Şu andaki hayatımızın değerini bilmeliyiz. Sonrasında hayatımızı daha iyileştirebiliriz. Tabii ki şöyle düşünün, sizin hayatınıza imrenenler de var, sizin hayatlarına imrendikleriniz de olabilir. Ama buradaki sıkıntı gerçekten sadece Instagram'a bakarak, sadece sosyal medyaya bakarak, işte sadece takip ettiğiniz bu influencerlara bakarak hayatınızın o kadar kötü olmadığını anlamanız. Eğer siz sadece ileriye odaklanırsanız Burada bambaşka problemler, bambaşka mutsuzluklar var. O yüzden onların hayatları dediğimiz o e, bize çok böyle altın tepside sunulan bir hayal ürünü olan, ya Ken'e benzemek için ameliyat olan adam var işte yani. Hani neyse. Ulan tam güzel bak burada çok güzel neyse oldu. Neyse. Şimdi bunlar varken diğer taraflara odaklanmak çok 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 önemli. Şimdi <sighs> neyse. Tamam işte bu kadar ya. Daha ne anlatayım ki? Dikkat edin kendinize. Önemli şeyler bunlar. Azıcık hayatın değerini anlayın ya. Diyeceğim budur yani.